Belki size biraz omurga... Evet, az önce şöyle. Mesela sağlam, sağlıklı bir çocuğumuz gelmiş bize. Rutin taramalarını yapmışız okul öncesinde. Okul çağındaki çocuklarımız için düzenli sağlık kontrolleri çok önemlidir. Yılda bir kez mutlaka kan tahlilleri yapılmalı, görme ve işitme muayeneleri de ihmal edilmemelidir. Çünkü bu alanlarda fark edilmeyen bir problem çocuğun öğrenmesini, algısını ve dikkatini ciddi bir şekilde etkileyebilir. Aynı zamanda el hijyeni de çocukların hastalıklardan korunmasında basit ama en etkili yöntemlerden biridir. Özellikle okuldan geldiklerinde ya da toplu alanlarda oynadıktan sonra ellerini yıkamayı alışkanlık haline getirmeleri yıl boyunca geçirecekleri enfeksiyon sayısını büyük ölçüde azaltır. Kahvaltıya ayrıca dikkat etmeliyiz. Pek çok aile bana çocuğum kahvaltı yapmıyor diye geliyor. Aslında çocuklar için kahvaltıyı keyifli hale getirmek mümkün. Mesela renkli tabaklar kullanmak ya da 2-3 farklı besin alternatifi sunmak onların iştahını açabiliyor. Beslenme düzeninde ise her gün mutlaka taze meyve ve sebzeler yer almalı. Okul menülerini takip edelim. Eğer beslenme çantasını siz hazırlıyorsanız içerisine mevsim meyve ve sebzelerini koymayı unutmayın. Ayrıca çocukların günde ortalama 1 ila 1,5 litre su içmeleri gerekiyor. Hava sıcaksa ya da çok hareket etmişlerse bu miktar daha da arttırılmalı. Çünkü susuz kalan çocuk derste daha çabuk yorulur ve dikkatini toparlamakta zorlanır. Bir de şunu hatırlatmak isterim. Eve dönen çocuğunuzu hemen farklı aktivitelerle doldurmayın. Okulda zaten dersler ve etkinliklerle yoğun bir gün geçiriyorlar. Eve geldiklerinde biraz serbest zaman bırakmak onların dinlenmesine ve rahatlamasına yardımcı olur. Biz öncelikle okula başlamadan önce çocukların rutin kan sayımlarını, varsa anemilerini yani kansızlıklarını ve demir eksikliğini görmek isteriz. Aynı zamanda zihinsel fonksiyonları açısından B12 vitamini seviyelerini kontrol etmek isteriz. Haricinde Türk çocuklarında maalesef D vitamini eksikliği çok sık karşılaştığımız bir durum. D vitamini hem büyüme gelişmeye etkiler hem de bağışıklık sistemini düzenleyen bir vitamin. Eksiklik varsa mutlaka okul öncesi bunu da tamamlamalıyız. Haricinde bir de tiroid fonksiyon testlerini tarıyoruz.
B12 eksikliği örneğin ya da çocuğun görme veya farkında olunmadan bir işitme problemi yaşıyor olması çocuğun okuldaki dikkatini, algısını, öğrenmesini çok büyük derecede etkiler. Bir eğitim yılını maalesef net göremeyerek ya da iyi işitemeyerek geçirebilir, B12 eksikliğiyle geçirebilir. Bu çocuğun o seneki eğitimden aldığı eğitimin verimini çok düşürür. O yüzden bir yılına mal olabilir diyebiliriz.